Sağlık çalışanları. Bilindiği üzere Aralık ayı enflasyon rakamları 1.18 olarak açıklandı. Bu açıklama veriyle yıllık enflasyon %64.27 olmuştur. Kamu çalışanları ve emeklileri Ocak ayında toplu sözleşme zamına ilaveten enflasyon farkında eklenince %16.40 oranında maaş zammı alması öngörülmektedir. Kamu çalışanlarının maaşları TÜİK'in açıklamış olduğu bu verilere göre şekillenmektedir. Ama ortada şöyle bir gerçek vardır ki TÜİK'in açıklamış olduğu veriler çarşı, pazar enflasyonunun gerçek verilerinden oldukça uzaktadır. Buna rağmen enflasyon yıllık 64.27 oranına ulaşmış olup kamu çalışanlarının maaşına yapılacak olan zam 16.40 olmaktadır. Alım gücünün düştüğü, iğneden ipliğe her şey, neredeyse hemen hemen her şeye zam geldiği bir ortamda bu maaş zammı kabul edilebilir değil. Asgari ücretin altında maaşa mahkum edilen kamu çalışanları artık mutsuz, bitkin bir vaziyettedir. Asgari ücrete yapılan %54'lük zam kamu çalışanlarına telaffuz edilmesini saçmalık olarak nitelendiren Sayın Çalışma Bakanı'na buradan sesleniyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Bizler kamu çalışanlarıyız. Sadaka istemiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Bizler kamu çalışanlarıyız. Sadaka istemiyoruz. Hakkımız olanı, emeğimizin karşılığını istiyoruz. Saçmalık olarak telaffuz ettiğiniz rakamlara bile emeğimizin karşılığını almaktan oldukça uzak hale geldik. Alım gücümüzün bu kadar düşmesine sebep olanların taleplerimizi saçmalık olarak değerlendirmesi talihsizlikten başka bir şey değil. Sayın Bakan'ın bahsettiği gereksiz ve saçma olan sendikal anlayışlarla kol kola kamu çalışanını bu yoksulluğa mahkum edenler bir de bunlar yetmezmiş gibi %2 sendikal barajı getirmiştir. Bu getirilen sendikal baraj tüm hukuk normlarına aykırı bir yasa çıkarmış ve kamu çalışanlarının cebine bile elini sokmuştur.
Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz.
Banka promosyonları ise sarı sendikalar tarafından başarı gibi gösterilmeye çalışmakta. Daha birkaç ay önce 30-40 bin gibi rakamlarla konuşulurken şu anda 25.200 lira gibi şükredilecek bir miktar olarak kabul edilmek istenmektedir. Biz kabul etmiyoruz.
Her konuda olduğu gibi makam ve para düşkünü yandaş sarı sendika ve yanındaki turuncu sendika burada sınıfta kalmıştır. Artık kamu çalış miktar olarak kabul edilmek istenmektedir. Biz kabul etmiyoruz. Her konuda olduğu gibi makam ve para düşkünü yandaş sarı sendika ve yanındaki turuncu sendika burada sınıfta kalmıştır. Artık kamu çalışanlarının sabrı tükenmiştir. Kamu çalışanlarının taleplerini görmezden gelenleri, kamu çalışanları vakti geldiğinde onları görmezden gelecektir. Kamu çalışanlarının görmezden gelinmesi adına Hürriyet Sağlık-Sen olarak yapılması gereken gerçek zam oranı %55'tir.
Herkese zam, memura şükür. Herkese zam, memura şükür. Herkese zam, memura şükür.
Yoksulluk sınırının ve asgari ücretin altında maaş alan kamu çalışanları ancak bu oranla belki biraz nefes alabilecektir. Sağlık Bakanlığı banka promosyon anlaşmaları 3 yıllık ve en az 50 bin TL olarak vermeleri lazım. %2 gibi saçma bir sendikal barajdan hemen vazgeçilmelidir. Demokrasi anlayışımıza uygun değildir. İnsanların fikir özgürlüğü zapturapt altına alınamaz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Sağlık çalışanları çok değil. Bundan bir yıl önce herkes alkışladı. Bakanlar, bürokratlar, herkes alkışladı. Hakkınız
Memura şükür. Herkese zam, memura şükür. Herkese zam, memura şükür.
Yoksulluk sınırının ve asgari ücretin altında maaş alan kamu çalışanları ancak bu oranla belki biraz nefes alabilecektir. Sağlık Bakanlığı banka promosyon anlaşmaları 3 yıllık ve en az 50 bin TL olarak vermeleri lazım. %2 gibi saçma bir sendikal barajdan hemen vazgeçilmelidir. Demokrasi anlayışımıza uygun değildir. İnsanların fikir özgürlüğü zapturapt altına alınamaz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Sağlık çalışanları çok değil. Bundan bir yıl önce herkes alkışladı. Bakanlar, bürokratlar, herkes alkışladı. Hakkınız ödenmez dedi. Gerçekten ödemediler. Sağlık çalışanları canla başla çalışanlar her gün burada yatıp kalkmak zorunda kaldılar. Emeğini hiçe saydırmamak için burada toplandık. Biz emeğinizi istiyoruz. Tüm kamuoyuna saygılarımızı sunarım.
Kaydettim.
Durdurdun mu?
Abi herkese teşekkür.